Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Garip akımı üzerinde duracağız. 1941-1950 yıllarında gerçekleşmiş bir akım. Bu garipçiler diye bildiğimiz edebiyatımızda Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu'nun oluşturmuş olduğu bir edebi akımdır diyoruz arkadaşlar. Topluluktur. Bu topluluğun içerisinde arkadaşlar şiirde birçok yenilikler yapılmış. Aslında temeli Servet-i Fünun döneminde Cenab-ı Şahabettin'le serbest şiir şeklinde atılan, yani serbest müstezatla serbest şiirin ilk adımı atılmıştı. Daha sonra ise işte serbest nazım ve toplumcu şiir şeklinde Nazım Hikmet'in şiirde değişiklikler yaptığını görüyoruz edebiyatımızda. Bu da ikinci adım sayılıyor. Üçüncü adımda da arkadaşlar garip akımıyla birlikte artık şiirde ölçü, uyak tamamen kaldırılmış oluyor. Buna dayalı bir edebi akım diyoruz arkadaşlar. Kimdir bunlar ve neye karşı gelmişler arkadaşlar? Şöyle bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar bu sanatçılar geleneksel şiire, eski şiire karşı geliyorlar. Şiirde kalıplaşmış kuralları terk ediyorlar. Yine arkadaşlar imgeli kapalı söyleyişe son veriyorlar. Anlam ve söz sanatları üzerinde arkadaşlar tamamen sıyrılmış oluyorlar. Ölçü, uyak ve dörtlüğe arkadaşlar son vermiş oluyorlar. Evet, kafiye, redif, ölçü gibi ögeler lüzumsuz hale geldiğini düşünüyorlar. Arkadaşlar sıradan insanları anlatıyor garipçiler. Hayatlarında işte sıradan konuları tercih ediyorlar. Sanattan, süslü söylemden bu noktada uzak kalıyorlar. Yani kuralsızlığı kural olarak tanımış bir sanatçı topluluğu diyoruz. Etkilendikleri akımlar sürrealizm, dadaizm, bilinçaltı düşler, çocukluk heyecanlarını bu akımlarla arkadaşlar ne yapıyorlar? Dile getirmiş oluyorlar. Akım üç sanatçının birlikte çıkarmış olduğu Garip adlı kitapla birlikte Garipçiler diye biliniyor. 1941 yılında Garip adlı kitap yayınlanıyor. Daha sonra ise arkadaşlar Birinci Yeni adıyla da tanınmış oluyor bu akım diyoruz. Evet, bu akımın arkadaşlar kısaca özetleyecek olursak bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Sanatçılarına geçecek olursak arkadaşlar Orhan Veli Kanık üzerinde Yaprak dergisinde ilk arkadaşlar sanatçımızın şiirleri çıkıyor. Daha sonra edebi kişiliğini belli eden ilk şiirlerini Varlık dergisinde ortaya koyuyor arkadaşlar. Yine okul arkadaşlarından Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'le birlikte Garip adlı şiir kitabını yayınlıyorlar arkadaşlar. Bunun ön sözünde de şiire dair görüşlerini ortaya koyuyor diyoruz. Her çeşit sözcük ve konuyu şiire sokmuştur arkadaşlar Orhan Veli Kanık. 1914-1950 hayatına da bakarsanız kısa bir dönem ancak başarılı geçmiş sanat hayatı var arkadaşlar. Geleneksel şiir anlayışının karşısında durmuş, şiirleri bir takım kalıplardan, şairanelikten ve sanatlı söyleyişlerden kurtarmış diyebiliriz arkadaşlar. Varlık dergisinden sonra en çok adını duyurduğu yer Garip adlı işte üç arkadaşın birlikte hazırlamış olduğu kitabı diyebiliriz arkadaşlar. Orta sınıf insanın küçük sorunlarını öne alarak şiirlerine konu edinen bir sanatçıdır. Arkadaşlar bu Kitabe-i Sengi Mezar, bu önemli bir <clears throat> eser diyebiliriz. Bu şiirinde arkadaşlar eski gelenekselci şiire karşı çıktığını biraz da ironik bir tarzda anlatmıştır. Özellikle işte Süleyman Efendi'yi arkadaşlar bir padişah için yazılabilecek bir mersiye olabileceği gibi sıradan bir halk içerisinden insan olan Süleyman Efendi için de mersiye yazılabilir şeklinde Kitabe-i Sengi Mezar'ı yazmıştır diyebiliriz arkadaşlar. La Fontaine'den çeviriler yapan bir sanatçımızdır. Daha sonra işte şiirde en önemli nokta olan ölçü, kafiye, uyak, bunları geleneksel anlayıştan uzaklaştırarak şiirler yazmış. Şiirde geçen nasır kelimesini eleştirmiş. Şiirde bu tür kelimelerin yer alması, Süleyman Efendi'nin sıradan bir insan olarak şiire konu olması tepkilere de yol açmış arkadaşlar. Ancak Orhan Veli ve arkadaşlarının anlayışı bu şekilde hayatın güzelliğini ve yaşamaya değer olduğunu şiirlerinde vurgulayan bir sanatçımızdır Orhan Veli Kanık. Evet arkadaşlar, Orhan Veli ile ilgili akıma Garip adını veren kitabın ön sözünde ölçü ve uyan şiiri yozlaştırdığı ifadesi, ondan sonra şiir insanın beş duyusuna değil beynine seslenen bir söz sanatı olduğunu, Yine şiirin toplumun geneline seslenmesi gerektiğini vurgulamıştır. Dolayısıyla özetleyecek bilgilerdir diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar eserleri Garip, Vazgeçemediğim Destan gibi Nasrettin Hoca fıkraları, Karşı Yenisi. Vazgeçemediğim Destan gibi bu eserler karşımıza çıkabilir sorularda. Yine baktığımız zaman La Fontaine masallarına arkadaşlar 49 fabuldan oluşan eserine çeviri yapıyor. Düz yazı olarak da Bindiğimiz Dal, Sanat ve Edebiyat Dünyamız, Denize Doğru da düz yazı türünde eserleri diyoruz. Evet, Oktay Rıfat Horozcu. Arkadaşlar bu sanatçımız da değişik şekillerde edebiyatımızda farklı dergilerde, Varlık, Aile, Yaprak, Yeditepe gibi dergilerde şiirler kaleme almış. Evet, Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik Üstüne Şiirler, Aşağı Yukarı, Karga ile Tilki adlı şiir kitaplarında garip şiir anlayışına uygun biçimde bu biçim ve içeriğe uyacak şiirler yazmıştır diyoruz. Garip anlayışının dışında toplumcu, bireysel, gerçeküstücülük anlayışına dayalı da şiir şekilleri vardır diyebiliriz arkadaşlar. Kafiyelere yer veren ilk şiirlerinde dış dünyayı iyimser bir havayla yansıtmıştır. Elleri Var Özgürlüğün, Perçemli Sokak, Garip Hareketi dışında yazdığı şiir kitaplarıdır. Bunları bu şekilde kategorize edebiliriz. Şiir anlayışında soyut ve kapalı bir anlayış benimsediği gibi halk deyim ve söyleyişleri, masal ve tekerlemelerden de yararlanarak şiirler yazmıştır diyoruz arkadaşlar. Yazdığı ilk şiirlerinde sonuncuları ile farklılıklar olduğunu söyleyebiliriz. Bu bazı çevreler tarafından olumlu, bazıları tarafından da arkadaşlar şairin diriliği ve canlılığı olarak yorumlanmıştır. Evet, mecaza bağlılık ve lirizm tutkunluğu Oktay Rıfat'ın ilk şiirlerinden beri görülen ve onu Orhan Veli'den ayıran bir taraftır. Orhan Veli oldukça sade, günlük konuşma diline yakın şiirler yazmıştı. Oktay Rıfat Horozcu için ise mecaza bağlı lirizmle hareket etmiş olması yönüyle Orhan Veli'den farklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şiirden başka tiyatro eserleri var. Şiir ve nesir tercümeleri de yapmış. Şiirlerinde arkadaşlar şiirleri güzelleme, yaşayıp ölmek, aşk ve avarelik üstüne şiirler, karga ile tilki, perçemli sokak, elleri var özgürlüğün, koca bir yaz, dilsiz ve çıplak, aşağı yukarı.
Roman Bir Kadının Penceresinden, Danaburnu ve Bay Lear, tiyatro olarak Kadınlar Arasında Atlar ve Filler, Çil Horoz, Yağmur Sıkıntısı. Evet, Oktay Rıfat Horozcu arkadaşlar, özetleyecek olursak garip anlayışına uygun şiirler yazdığı gibi yine toplumsal konularda, bireysel olarak bireysel konularda değişik temalı şiirleri vardır diyebiliriz. Soyut, imgeci ve kapalı şiir söylemesi yönüyle de Orhan Veli'den farklı olan tarafı diye söyledik arkadaşlar. Şimdi sanatçımız Melih Cevdet Anday, üçüncü sanatçımız. Garip hareketinden sonra şiirlerine duygudan alabildiğince uzaklaştırmış, zihni bir şiir geliştirmiştir. Evet, eserlerinde daha çok toplumsal gerçekleri işleyen bir sanatçımızdır arkadaşlar. 1954'ten sonra toplumsal gerçekliğe ve kavgacı şiire yönelmiş bir sanatçımız. Telgrafhane ve Yan Yana kitaplarında şiirlerinde toplum ve insan değeri ne savunmuş arkadaşlar. Toplumsal konularda da şiirler yazan bir sanatçımız diyoruz. Yine farklı bir tarafı Yunan mitolojisinden etkilenen alıntılar yapan bir sanatçı. Kısa şiirler yazıyor arkadaşlar. Düz yazılarında çoğunlukla yoğun bir düşünceyle şiirsel, esprili bir dil kullanıyor. Bir farklı yönde insan gerçeğini destan ve tarih kişilerinden hareketle fert ve toplum boyutunda ele alan bir sanatçımız. Kolları bağlı Odysseus şiiri eski Yunan ve Doğu kültürüne ait mitolojik unsurları yansıttığı önemli bir şiiridir diyebiliriz arkadaşlar. Eserlerine bakacak olursak Garip, Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafhane, Yan Yana, Kolları Bağlı Odysseus, Göçebe Denizin Üstünde, Teknenin Ölümü, Sözcükler, Ölümsüzlük Ardında Gılgamış, Tanıdık Dünya, Güneş Yağmurun Altında, Güneşte Yağmurun Altında. Roman, Gizli Emir, İsa'nın Güncesi, Aylaklar, Meryem gibi, Yağmurlu Sokak, Deneme, Doğu Batı, Dilimiz Üstüne Konuşmalar, Geleceği Yaşamak, Geçmişin Geleceği, Gezi, Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan. Evet, bunlardan arkadaşlar özellikle gezi yazılarını bilelim. Daha sonra Rahatı Kaçan Ağaç, Garip, Telgrafhane, Yan Yana, Kolları Bağlı Odysseus, bu şiirlerine önemli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Umarım faydalı bir şekilde geçiriyorsunuzdur. Bundan sonra garip dışında yeniliği sürdüren şiir anlayışını yine sizlerle birlikte işleyeceğiz. Hoşça kalın.